Kes lan, oyunu oyna götlerin. Kaybedeceğiz.
Sana oyun yok.
Çanta yolda.
Sana oyun yok.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
O ultilere götünü sok, tamam mı? Amına kodum malı.
O adam niye ölmedi?
I need you.
Kanka oynuyorlar ya.
Ay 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 bro.
Yeah, just say.
Yerde kal. Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı. Dört. Spike A'da düştü.
Abi koluma gitti. Ne oldu? Yüzünüz...
Ya Korea jet misin be kardeşim?
Düşüreceğim sade ya.
Görüş kısıtlanıyor. Düşman yer. Bakın şimdi.
Bir tepe at da alırsın.
Yük kalmadı ki.
Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun ya? İsa ikinci yapsın ya.
Aynen öyle isme koysun.
Bu yarının son turu.
Bir nostalji olsun dedim ha.
Helal lan sana. Muş. Bu da benim kuş dedi. Çıkardı vurdu. Double flasher. Cypher, good job bro.
Yeah, very nice. I saw everything.
Cypher.
Nereye kurulu? Nereye kurulu?
Kanka çözdü ya galiba. Aha. Çözemez.
Çözmedi. Helal be, nice. Helal. Helal.
Sen ve benim molly kombin güzel oldu. Tık tık. Helal lan Berk.
Let's go man.
Taraf değiştiriliyor. Son otuz saniye.
Burada olduğumu bilmiyorlar.
Bir düşman kaldı.
Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Lan ne oldu?
Gördün mü Celo?
Gördüm gördüm, yayına bakıyordum.
Son on saniye.
<laughs> Allah kahretsin ya.
Tek tabanca.
Biri klip alsın Allah rızası için.
Dahi diye okunur.
Akıllısı pardon. Keriman akıllısı ya.
Son oyuncu.
Helal. Oy!
Oha!
Artık yok artık.
Oha!
Son otuz saniye.
Nerede?
Düştü.
Anana.
Şahin uçtu.
Varsa herkese vur.
Gözleri Reyna İmparator. Oğlum bu ne?
Oğlum ben bir şey diyeceğim. Ben Vallahi ben çarımı buldum.
Buymuş ya.
Mal oğlum mal ya. Bak bunlarla oynuyoruz. Yemin ederim bunlarla oynuyoruz. Bak. Hepsi bunlarla oynuyoruz. Böyle yapıyorlar abi. Mouse, tamam mı? Klavye. Aman geri çıkmalıyım. Hah, geliyorlar. Dur şifle gideyim. Eğimim benim çok iyi. Şerif alayım ben. Ah be.
Short iki iki. T P oldu bir üstüne.
Yo biri camda.
Biri bende.
Adam base'e gitti aynen.
Girdi kanka. Heaven altı.
Biri mid yakın olabilir.
Çok iyisin. Heaven altı biri geldi sana.
Arkalıyorum, A M'ye geliyorum da. Killjoy burada.
Ses yapsana bizim için. Çocuk için.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Siteok veriyorum sana, oynayacağım.
Nice. Heaven altı.
Biri cem biri under.
Bir tane daha.
Bir düşman Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven altı altmış iki. Nice. Sana be.
Helal lan sana.
Thank you man.
Oynuyorsun ha.
Ne diyoruz aga şimdi İbo?
Bir yeleyim diye.
Diyeleyim diyele.
Reportlayın şunu, üç kişiyiz.
Aynen aynen.
Gözlerini
Bir insan bu kadar salak olabilir. Konuşmak
Sol sol sol.
Spike A'da düştü.
Nice shot.
Arka dikkat, arka dikkat. Watch out short.
Spike yerinde bir düşman kaldı.
Last, last hit, last hit.
Av başladı. İşte bunlarla uğraş. Saldıranlar kazandı.
Gençler fişek gibi.
G G. Nice. Kısa vardı.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ucuzcu.
Bilmeyeleyim niye?